Heva arayisi gülzar oldu çehregüşa. Bahar gülşeni giderdi hulle-i hadra. Çemen eyaletine oldu nasb-ı hüsrevgil. Hevaya evri sıfat hükmün etmeye icra. Yazıldı sebze-i nevhizden hattı ahkam. Çekildi saye-i matbu-i sevden tuğra. Sariri ab-ı revan ve safir-i mürg-i çemen, nikât-ı teheyyü-i mukaddem ettiler inşa. Zeban-ı susen azad ve sebze-i nevhiz, senayı rifatü iclale oldular güya. Şekayik-i âlini zemin bustan alıp mecruh, benevşe kâmet oldu tevazu ile düta. Mürettep oldu bir bezmi gülşen içre bahar, ki verdi zevk-i temaşayı neşe-i sahba. Anadil etti beyanı meratib-i negamat, kumari oldu terane keş ve surud-u sera. Sadayı mürg bıraktı büzürk ve küçeye şevk, sürûd-u nayle uşşâka hasıl oldu neva. Bülendi goncada gülbergi zahir olmaya, ki gonca başına yardırdı jale sengi cefa. Cerahat olmasa azada zahir olmaz kan, terahşu eylemez elbette zamdın mina. Hümayı veck, varakı yasemin ve bergi çemen, uçup hevaya gülistana düştü zilli hüma. Bahar taciri Mısır çemen azimetine, bıraktı Yusuf gil arz eyleyip kavga. Bu zevk saldı zeli halaleye bir şevk, ki lali müşk döküp verdi arınca beha. Hadika tahtayı talim olup reyahinden, yazıldı mühmel ve mucem anı huruf-i heca. Müzeyyen eyledi evrak-ı lale-i şebnem, hurufu lalede olmaz eğer ki nokta reva. Götürdü şebnemi eshardan harareti mihir, şükûfe noktaların gerçi kim eder imla. Debiri bad verip tıfl-ı andelibe sebak, götürdü çehreye hezardan nikabı hafa. Kamu draht bulup refi istikameti hal, şükûfe hamliyle kesir buldular illa. Nihali bi bedel serv kim kılıp mansub, sebatı halil anlardan oldu müstesna. Sadayı sel çeker medde muttasıl yani, ki medde muttasıl ile olur kıraat-ı ma. Göründü heyeti ab-ı revanda şekli habab, sübuta yetti sebatı nücumu seyri sema. Hututu muhtelif ve müstakim enharın, çemende saldı zevayayı güne güne bina.
Riayeti zarf-ı müstakimden nice kim, olur husulü makamat cennetül me'va. Hevayı bağdan ettim bu hikmeti malum, ki itidaldedir sıhhati havassu kuva. Baharı gülşeni esharla kılıp memlu, yakinim oldu ki mümkün değil vücudu hala. Nazarda olmakta subuh-ü şam gonca ve gül, bedihi oldu kemal ehline husulü safa. Netice salibi olmak hilaf-ı adettir, evince mucibi suraya müttefik kübra. Zamiri gülbene gül rengi saldı ateşi bim, ki humre kanı olur nefes anda rahnuma. Gül ateş üzre kılır akdi zühre-i şebnem, tedariki kamerü şems eder sabahu mesa. Bu kimya sebebinden acep midir olsa, elinde dane-i erzen mesabesinden tıla. Şükûfe simine farz eyledi hurucu zekat, medarı havlü bülû nisabı istinma. Hukuku defi için agniyâ-i eşcara, sahaif-i çemen oldu eyadi-i fukara. Bahardan teni gülbend eyleyip heyecan, harareti demevi kıldı ukdeler peyda. Boyandı kanı ile suhfe-i çemen gülgül, meğer ki kastına hükmeylemiş tabibi heva. Habali seherde dönüp cümbüş ceddi evvelab, kelim servana akisten bıraktı asa. Olup terennümü bülbül azayim teshir, çemen perilerine lazım oldu arz-ı lika. Bisat-ı gülşene dun eyledim güzergâh-i demi, kılam nezzare asarı sanat-ı Mevla. Acep nizada gördüm çemen zariflerin, taaccüp ile kamu salik-i tarik-i ata. Kamu kemanla müsted'i tarik-i necat, veli kamusuna batıl delili istid'a. Sanıp şükûfe mebadi sunuf eşcarı, kılardı bahs ki caizi taaddüdü kudema. Verip teselsüle kuvvet tabiat kecab, olurdu nafi ispatı illeti evla. Hayali mahz sanıp kainatı nergis mest, kılardı cehl ile nefyi hakaiki eşya. Ederdi bülbülü kafir nihadı secde-i gül, taabbüd-ü sanem ile tutup necata reca. Nesim vakıf olup fesat men etti, ki ey güruh-i perişan tutun tarik-i hüda. Bu kârı hane bir üstattan değil hali, gerek bu kudret elbette kadir-ü dana. Kılur delalet illeti vücut her mevcut, veli nesut ki sahibi nazar değil ama. Mükevvenat hudusol kadimindendir kim, kemali zatına mümkün değil kabulü fena. Kadir-i muktedir ve kadir-i mukaddir-ü hay, alimu alim ve alamu alemu ala.